Işıklar içinde uyusun züğürt tesellisi üzerine. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. O hanginizin daha güzel amel yapacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratandır. O mutlak güç sahibidir, çok bağışlayandır. Mülk Suresi 2. Hayatı yaratan hay ve Halik olan Yüce Allah'tır. Ölümü yaratan da mümit olan Yüce Allah'tır. El-Hay, gerçek hayat sahibi, diri ve canlı olan, her şeye hayat veren, can veren Allah. El-Halık, yoktan var eden, yaratan Yüce Allah. El-Mümit, yarattığı canlılar için ölümü yaratan, takdir edilmiş zamanı geldiğinde onları öldüren Allah Celle Celaluhu. Peki Yüce Rabbimiz hayatı ve ölümü niçin yaratmıştır? Şuurlu ve sorumlu varlıklar olarak yarattığı cinlerden ve insanlardan kimlerin daha güzel amel yapacağını sınamak için. Peki cinlerin ve insanların yaratılış sebebi nedir? Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Zariyat Suresi 56. Yüce Allah'ı bir ve şeriksiz olarak tanıyıp sadece O'na kulluk etmeleri için. Peki nasıl kulluk etmemiz gerektiğini bizlere nasıl bildirmiştir? Yüce kitabı Kur'an-ı Kerim ve şerefli elçisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aracılığıyla. Peki Yüce Kur'an ve sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yüce Rabbimize Celle Celaluhu kulluk hakkında bizlere neler bildirmiştir? Bazılarını sayalım. Yüce Allah'a iman etmeyi, onu şeriksiz, ortaksız olarak tek hakim yani tek kanun koyucu olarak kabul etmeyi, 5 vakit namaz kılmayı, Ramazan ayında bir ay oruç tutmayı, dinen zengin sayılıyorsak her yıl malımızın 40'ta birini ihtiyaç sahiplerine zekat olarak vermeyi, imkanı olanlar için ömründe bir kez Kabe'yi ziyaret edip hac etmeyi, zina yapmamayı, şarap, rakı, bira gibi her türlü alkollü içeceklerden uzak durmayı, faizden sakınmayı, örtünmeyi, ana babaya hürmet edip onlara öf bile dememeyi, maleyani boş işlerden uzak durmayı, Sıla-i rahimi, yakın akrabalarla alakayı kesmemeyi, komşularla iyi geçinmeyi, hiç kimseye elinden, dilinden vesaire zarar vermemeyi, Hristiyanları, Yahudileri, Budistleri, ateistleri, deistleri, kısaca hiçbir kafiri dost edinmemeyi, ırkçılık yapmamayı, ölümü sık sık hatırlayıp ona hazırlanmayı, Yüce Allah'ın bizlere emanet olarak verdiği bütün cihazatımızı, yani organlarımızı onun istediği yerlerde kullanmamızı, yani gözlerimizi haramdan sakınmamızı, o gözlerle güzel ve meşru şeylere bakmamızı, kulaklarımızı harama tıkayıp Kur'an, hadis gibi güzel sözlere açmamızı, dilimizi küfürden, gıybetten, dedikodudan, boş sözlerden arındırarak Yüce Allah'ın zikrinde kullanmamızı, Kur'an okumamızı, hayrı söyleyip şerden sakındırmamızı, ayaklarla mescitlere gitmemizi, kıyamda durup namaz kılmamızı, midemizi haram yiyecek ve içeceklerden korumamızı, diğer bütün azalarımızı buna kıyas edelim. Kısaca dinimizin haram kıldığı her şeyden sakınmayı, ölünceye kadar Yüce Kur'an'a ve Resulüne tabi olmayı, hayatımızı iğneden ipliğe bunlara göre tanzim etmeyi, bunun dışındaki bütün tağutlardan uzak durmayı bildirmiştir. Malikül Mülk Yüce Allah'tır, bizler ise onun mülküyüz. Mülk sahibi mülkünde dilediği gibi tasarruf eder hakikatine binaen, mülk sahibi olan Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere bu hususları emretmiştir. İşimize gelse de gelmese de. Şimdi gelelim ışıklar içinde yat uyu meselesine, diğer bir deyişle züğürt tesellisine. Bu sözü içimizde türetenler inançsız insanlardır. Aslında Hristiyanlara aittir. Bu züğürt tesellisi sözünü onlar ölmüşleri için kullanırlar. Yazık ki iyi niyetli olup da cahil olan birçok insanımız da artık bu sözü ağızlarına alıştırmışlardır. İçlerinden biri öldüğünde hemen ışıklar içinde uyusun, ışıklarda yatsın, ışıklar içinde yatsın uyusun derler.
Yatsın uyusun da kardeşim, sen de ışıklar içinde yatsın uyusun dediğin ölmüş kimse de hayatı veren Yüce Allah'ı hayat veren hay, yoktan yaratan Halık olarak kabul ettiniz mi? Öldüren ve öldürecek olan Yüce Allah'ı öldüren mümit olarak kabul ettiniz mi? Evet, öyle kabul ettik diyorsanız hayatınızı onun Celle Celaluhu istediği şekilde sarf ettiniz mi? Kur'an ve sünnete göre iman edip amel ettiniz mi? Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem tabi oldunuz mu? 5 vakit namazı kıldınız mı? Zinadan, şaraptan, rakıdan uzaklaştınız mı? Örtünmeyi en azından Yüce Allah'ın bir emri olarak kabul ettiniz mi? Kur'an ve sünnete göre haramı haram, helali helal kabul ettiniz mi? Kur'an okuyup Kur'an dinlediniz mi? Oruç tuttunuz mu? Hacca gittiniz mi? Maleyani boş işlerden uzaklaştınız mı? Kafirleri dost edinmeyin hükmüne uydunuz mu? Yüce Allah'ın Celle Celaluhu sizlere emanet olarak verdiği mülkünü, yani kendinizin zannettiğiniz organlarınızı, azalarınızı onun istediği yerlerde kullandınız mı? Yine Yüce Allah'ın mülkü olup sizlere verilen ve adına zaman denilen ömrünüzü onun yolunda tükettiniz mi? Bir gün ölüp hesap vereceğinizi düşündünüz mü? Ölüme hazırlık yaptınız mı? Peki hayattayken hayatı vereni hatırlamadınız da ölünce ölümü yaratanın sizi ışıklarda uyutacağı züğürt tesellisine nereden bulaştınız? Önce şunları bilin. Ama ister inanın, ister inanmayın, orası beni hiç ilgilendirmez. Yüce Allah'ın Celle Celaluhu elçisi olan Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur. Cehennem ve ateşi hakkında ise şöyle buyurmuştur. Cehennem bembeyaz olana kadar 1000 yıl yandı. Sonra kıpkırmızı olana kadar 1000 yıl daha yandı. Daha sonra zifiri gece karanlığı gibi olana kadar 1000 yıl daha yandı. Siz onu, cehennem ateşini, bu ateşiniz gibi mi görüyorsunuz? O ziften daha siyahtır. O sizin bu ateşinizin dumanından 70 kat daha siyahtır. Sizin bu ateşiniz cehennem ateşinin 99 cüzünden bir cüzü gibidir. O aydınlığı olmayıp kapkara bir siyahlıktadır. O katrandan da siyahtır.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: Cehennem karanlıktır, cemresi hiç sönmez, alevi aydınlık vermez. Sonra şu ayeti okudu. Melekler kafirlerin yüzlerine ve artlarına vura vura ve haydi tadın yangın azabını diyerek canlarını alırken bir görseydin. Enfal suresi 50. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Allahu Teala kafirler için bir örnek verdi. Ya da inkar edenlerin amelleri engin bir denizdeki karanlıklara benzer. Onun üstünü bir dalga kaplar, onun üstünde bir dalga, onun da üstünde bir bulut vardır. Bir kısmı bir kısmı üzerinde olan karanlıklar elini çıkardığında onu bile neredeyse göremeyecek. Allah kime nur vermemişse artık onun için nur yoktur. Nur suresi 40. O beş çeşit karanlıkta evrilip çevrilir. Kelamı karanlıktır, ameli karanlıktır, girişi karanlıktır, çıkışı karanlıktır ve varacakları yerde ateşin karanlığınadır. Cehennem siyahtır, suyu siyahtır, ağaçları da siyahtır ve ehli de siyahtır. Ehlinin siyah olduğuna şu ayetler işaret etmektedir. Sanki yüzleri gece parçalarından kaplanmış kapkaranlık. Onlar cehennem ehli olup hep orada ebedi kalacaklardır. Yunus suresi 27. Ve o gün bazı yüzler ağarır, bazı yüzler kararır. Ali İmran suresi 106. Öyleyse siz kabirde ve cehennemde hangi ışıktan, hangi uyumaktan bahsediyorsunuz? Peki bir Müslüman ölenin arkasından ne der? Yüce Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir Müslümanın ölümünü duyunca inna lillahi ve inna ileyhi raciun dedikten sonra Ya Rabbi onu salihlere kat, rahmetine eriştir, çoluk çocuğuna iyilikler ihsan et, bizi de onu da mağfiret et diye dua edin. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bakara suresi 56. Anlamı, elbette biz Allahu Teala'nın kuluyuz, ölümden sonra dirilecek, yine ona döneceğiz. Son söz, ahirette seni kurtaracak bir eserin olmadığı takdirde, fani dünyada bıraktığın eserlere de kıymet verme. Hidayete tabi olanlara selam ve dua ile.